Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim daha önce attığımız videolardan farklı bir video olacak ve hakkımızda bilmedikleriniz her şeyi Instagram'da siz sordunuz, biz cevaplıyoruz. Hazır mısınız siz?
Hazırım.
Aşkım, ilk sorumuz kaç yaşındasınız? Bu arada çok tatlısınız demiş arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz. Ben 26 yaşındayım, 96 doğumluyum.
30 yaşındayım arkadaşlar. 91 doğumluyum. Ağustos 9 doğum günüm. Hediyelerinizi bekliyorum.
Ben de 5 Mart'ta bekliyorum o zaman.
<laughs> Ne kadar zamandır birliktesiniz? Unuttum.
3 yıldır birlikteyiz arkadaşlar. 3 yılı biraz geçti. 2,5 yıl sevgili kaldıktan sonra evlendik. 1 yıldır da evliyiz.
Zaten bir arkadaşımız şey sormuş. Azerbaycan'a selamlar, kaçıncı yılda evlendiniz demiş.
2,5. yılda evlendik.
<laughs> Haziran 19'da evliliğimizin birinci yılı. Burçlarınız neler?
Balık.
Asla.
Gereksiz olan bir burç.
<laughs> Nerelisiniz ve nerede oturuyorsunuz?
İkimiz de doğma büyüme İzmirliyiz. İzmir'de yaşıyoruz ama ailelerimiz Bulgaristan göçmeni.
Şu anda Aydın Didim'deyiz arkadaşlar bu arada. Yazlık evimizdeyiz. İzmir çok sıcak ve burada çok güzel içerikler çıkartabiliyoruz. O sebepten dolayı Aydın Didim'deyiz. Gören arkadaşlar varsa mutlaka yanımıza gelsin. Nasıl tanıştınız ve çok yakışıyorsunuz. Çok güzel şeyler geliyorlar bu arada.
Çok teşekkür ederiz. Sosyal medyadan tanıştık. Ben abinizi gördüm, beğendim, yazdım,
Yürüdü, at koşturdu.
konuşmaya ikna ettim. Sonra arkadaş olduk, sonra buluştuk, sonra sevgili olmaya ikna ettim. Sonra sevgili olduk, sonra evlenmeye ikna ettim. Evlendik, yakında da çocuk yapmaya ikna edeceğim inşallah.
<laughs> Arkadaşlar bakın, saçımda beyaz yoktu. Son bir senedir saçımda bir sürü beyaz oldu. Neden? Ne iş yapıyorsunuz? Şimdi bu soruyu cevaplayalım Asiye. Çok soruluyor arkadaşlar.
Ben.
<laughs> Sen.
Arkadaşlar ben İngilizce öğretmeniyim normalde. Yüksek lisansımı da pazarlama ve marka yönetiminden yaptım. Online olarak İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Özel ders veriyorum kendim, bağımsız bir şekilde. Herhangi bir şekilde bir kurumda çalışmıyorum. Kendi kendimin efendisiyim yani. Sistemin kölesi değiliz.
Ben ne iş yapıyorum? Ben e-spor eğitmeniyim arkadaşlar. Ege Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden mezun oldum. Sonrasında Yaşar Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Şu anda da 3. üniversitemi okuyorum. Asiye ile birlikte kendimize ait bir çanta şirketimiz var.
İşsizsin yani.
Evet, işsizim. <laughs> Evet Asiye, mükemmel bir soru. Çocuk düşünüyor musunuz? Bebek size çok yakışacak demişler.
Tabii ki de düşünüyoruz ama o bizi düşünmüyor şu anda.
<laughs>
Arkadaşlar biz daha yeni evli olduğumuz için o yüzden şu anda çocuk sahibi olmayı uygun bulmuyoruz. İlerleyen zamanda, doğru zamanda olursa çok mutlu oluruz. Çünkü ben anne olmayı çok istiyorum. Gökhan da baba olmayı çok istiyor.
Ben de baba olmayı çok istiyorum.
Ama şu anda genciz. Evliliğimiz de daha yeni olduğu için.
Aşkım ben biraz yaşlıyım.
Gökhan biraz yaşlı, ben gencim.
<laughs>
Biraz daha zaman sonra düşünüyoruz. İnşallah olur. Yani olup olmayacağını bilmiyoruz. İnşallah olur.
Hayatımızı birazcık daha oturtmak istiyoruz arkadaşlar ve ebeveyn olacağımız zaman gerçekten çok iyi bir ebeveyn olabilelim ki onun için de birazcık zaman ihtiyacımız var. Boy farkınız kaç? Bak boyunuz kaç dememişler. Direkt boy farkını sormuşlar. Niye?
Ben bu konuya açıklık getireyim arkadaşlar.
Cüce olduğunu biliyorlar.
Ben Slav kökenli bir insanım.
<laughs>
Benim ailem Bulgaristan göçmeni ama Bulgaristan'ın kuzey kesiminden, Makedonya'ya yakın kesiminden göçmüşler. Yani böyle Nevrokop'tan göçmüşler. O yüzden ben bildiğiniz Slav kökenliyim ama benim atalarım kısa Slavlardan olduğu için benim boyum 1.65. Gökhan'ın boyu da 1.90 olduğuna göre boy farkı 25 santim oluyor. Şuradaki ince çizgiyi unutmayın, ben Slav kökenliyim.
Gördüğünüz gibi Slav kökenli, Türk kökenli arkadaşlar.
Türk kökenli.
Yani gördüğünüz gibi.
Ben kısa Slavlardan.
<laughs>
Boyu kısa olan Slav kökenlilerdenim.
Nasıl fenomen olmaya karar verdiniz? Şu anda fenomen değiliz arkadaşlar. Mikro influencer diyebiliriz. Takipçilerimiz çok fazla yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha fazla olur. İçerik üretmeye nasıl karar verdiniz diye soracak olursanız.
Biz böyle ilginç ilginç şeyler yapıyoruz. Böyle evde falan böyle birbirimize gülüyoruz ediyoruz falan. Ben gülerken yerlere yatıyorum. Hatta köpeğimiz bir kere güldüğümüzde o da biz güldük diye altına işedi.
<laughs> Doğru bu.
Hani bu noktaya geliyoruz. Sonra ben dedim ki yani biz bunu insanlarla paylaşmalıyız çünkü çok güzel görünüyor. Bir sürü böyle kötü haber duyuyoruz falan evliliklerdeki sorunlarla ilgili. Biliyorsunuz bunları programlardan, haberlerden. Biz bunları insanlarla paylaşalım ki evliliğin, arkadaşlığın, dostluğun ne kadar güzel bir şey olduğunu insanlar da görsün. Mutluluğu çoğaltalım istedik. Öyle böyle derken bir tane isteme videomuz vardı bizim, onu paylaştık. Benim Gökhan'a böyle toplu alışveriş yaptığım videoları çekmeye başladık. Çünkü gerçekten sinir oluyor ona ve o kadar komik tepkiler veriyor ki bir şeye sinirlense bile onun bile eğlenceli olabileceğini gösterebilmek için bunu sosyal medyaya yansıtmak istedik. Yeter ki sizin yüzünüz gülsün.
Bu yazın mükemmel çifti olacaksınız demişler. Katılıyor musun?
Manşetleri görebiliyorum.
Arkadaşlar onun için elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten çok fazla emek sarf ediyoruz. Kendi işlerimizin dışında biz burada içerik üretmek için yani TikTok'ta, Instagram'da çok fazla vakit harcıyoruz. İnşallah karşılığını alırız. Ne kadar kazanıyorsunuz? Bu videonun sonunda arkadaşlar bu konuyla ilgili bir açıklamamız olacak. Evlenmeden önce zorluk yaşadınız mı diye bir soru gelmiş ama ne anlamda zorluk tam olarak bir fikrim yok. Bir de nasıl evlendiniz demiş. Evlilikle ilgili de bunları açıklarsan çok sevinirim Asiye.
Evlenmeden önce zorluk yaşadınız mı derken bence şeyden bahsediyor. Şimdi ailelerden falan bahsediyorlar. Biz öyle çok büyük bir zorluk yaşamadık. Sadece ben kız tarafı olduğum için kız vermek biraz zor herhalde. Ailem biraz benden ayrılırken yani zorluk yaşadı ayrılacakları için. Hani çok kabullenemediler. Kız evladı sonuçta. Evden ayrılıyorum, gidiyorum falan. Onun dışında hani ya o bile bir problem değildi ama işte ben bile sonradan alıştım ki bu duruma.
<laughs>
Biz evlendik. Ben Gökhan'a diyorum ki Gökhan sanki benim eve gitmem lazımmış gibi hissediyorum. Yani evlendik artık
Evet arkadaşlar, akşam olduğunda Asiye'nin eve gidesi geliyordu. Evli olmamıza rağmen.
ben Gökhan'a diyorum ki ya Gökhan benim eve gitmem lazım. Annem arayacak şimdi beni falan diyordum.
<laughs>
Ha, öyle bir durum oldu.
Ama sonra alıştık evli olduğuma. <laughs>
Nasıl evlendiniz? Sorusuna gelelim arkadaşlar. Nişan yaptık, nikah yaptık. Bu kadar. Düğün yapmadık. Asiye kına gecesi yaptı. Çok keyifli bir kına gecesiydi.
Evet.
Biz birazcık sade bir organizasyon istedik.
Kına gecesinde de annemin kınalığını giydim bu arada. 30 senelik.
Nasıl evlenme teklifi ettiğimle ilgili bir şey vardı. O birazcık özel bir evlilik teklifiydi arkadaşlar. Bizim için anlamlı, çok anlamlı olan bir evlilik teklifiydi. O yüzden onunla ilgili spoiler vermeyelim. Asi, birbirinizi sevdiğinizi ne zaman anladınız? Beni sevdiğini ne zaman anladın?
İlk görüşte.
Gerçekten mi?
Evet, ilk görüşte anladım. İlk gördüğümde aşık oldum ona.
Aga be, çok duygulandım şu anda.
Gözlerinden anladım.
Gerçekten mi?
Vallahi gözlerinden anladım.
Canım benim, teşekkür ederim.
Sen?
Ben
Dün mü anladın?
evlendiğimiz gün anladım. <laughs> Şaka yapıyorum aşkım. Ben ilk kavgamızdan sonra anladım muhtemelen. Çünkü her ilişkide yani güzel her şeyi insanlarla yaparsın ama yani güzelliği herkesle paylaşabilirsin ama kötü günü, olumsuz anları herkesle paylaşamazsınız ve herkesle birlikte atlatamazsınız arkadaşlar.
Canım benim. Bence de sen o zaman anladın. Evet, bu doğru.
Önemli olan kötü günlerde yanınızdaki insanın nasıl davrandığıdır. Bu sebepten dolayı ben birazcık daha şey düşünürüm. Biraz daha mantıklı taraftan baktığım için kötüyü düşünürüm.
Gökhan hep kötüyü düşünür zaten.
Aynen arkadaşlar. O yüzden o benim için bir kırılma noktası diye tahmin ediyorum. Hanginiz daha kıskanç?
<laughs> Ya ikimiz de çok böyle aşırı fesat insanlar değiliz ama bizim kıskançlığımız öyle değil arkadaşlar.
<laughs>
Hani böyle kadın erkek kıskanması değil. Biz birbirimizi kıskanıyoruz. Yani mesela o üstüne kıyafet alıyor ya, ben onu çok beğeniyorum, onu kıskanıyorum.
Kıskanıyoruz, evet.
Bende de olsun istiyorum.
Ben mesela bir şey içeceğim, Asiye'nin de yani Nescafe içeceğim mesela ya da filtre kahve içeceğim. Asiye'nin de onu içmesi lazım.
Onun dışında ben mesela böyle bir saat aldım, atıyorum.
İçmezse olmaz.
Gökhan da onu almasa, onu kıskanıyor. Bende olsa da, keşke bende de olsa falan filan. Biz bu tip şeyleri kıskanıyoruz ama ilişki olarak kıskançlıkta ben daha kıskancım bence.
Çünkü ben önceden mankenlik yapmış bir insanım falan diyormuşum arkadaşlar.
Sebebi şu arkadaş.
Hani Aslan Burcu'yken ben.
Nereye gitsek artık yanında ben olmasam millet bunun telefon numarasını falan isteyecek.
<laughs> Neden biliyor musunuz arkadaşlar?
O derece.
Bunun nedenini size söylüyorum. Çünkü Asiye'nin boyu kısa, yanımda görünmüyor.
Evet.
<laughs>
Terbiyesiz.
Çok tatlı bir çiftsiniz. Hiç kavga etmiyor musunuz? Demin söyledim bu konuyla ilgili. Her evlilikte, her ilişkide mutlaka kavga olur. Biz kavga etmiyor muyuz? Birbirimizin ağzına ediyoruz. Bu oluyor. Bu noktaya geliyoruz yani arkadaşlar. Hani bu normal bir şey. Video çekerken bile oluyor bazen. Yani o videolar çekilirken
Yiyoruz birbirimizi. Oluyor.
görüyorsunuz orada yani.
Önemli olan gönül almak. Bir de yaptığın şeyi bir daha yapmamak. Yenilerini yapabilirsiniz ama aynı şeyi yaparsanız olmaz.
Aynı şey. <laughs>
Yeni şeyler çıkartırsanız olur.
Aynen. Sonra saçlar böyle beyazlıyor.
<laughs>
YouTube'a kesinlikle başlamalısınız. Allah aşkına girin, çok tatlısınız demiş. Ekipmanlarımız var. Sistemimiz var ama çok yakın zamanda diğer videolarda gelecek. Bu video bizim için başlangıç olacak. O yüzden beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Neden bu kadar güzelsiniz demiş.
Ya da böyle. Siz öyle gördüğünüz için bebeğim.
Sinem Kobal'a çok benziyorsun abla. Daha önce benzeten oldu mu? Sinem Kobal'la bir akrabalığın var mı?
Hiçbir akrabalığım yok ama Sinem Kobal'a beni herkes çok benzetiyor. Bu durumda beni çok mutlu eder çünkü çok güzel bir hanımefendi. Buradan Sinem Kobal'a selamlarımı iletiyorum.
<laughs>
İkiz kız kardeşim burada.
Neden TikTok canlı yayınları yok? Sizi çok özledim. Arkadaşlar bir süre TikTok canlı yayınlarına ara vermek zorunda kaldık. Çünkü Asiye çok yoğundu, ben çok yoğundum ama şu anda yaz mevsimi başladığından dolayı birazcık daha rahatız. TikTok canlı yayınlarına devam ediyoruz. Başladık. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Zaten linkleri aşağı bırakacağız. Haberiniz olsun. Herifleri günde kaç kere dövmeliyiz? Bu soru sana gelmiş.
Ne?
Adam yani kocaları diyor günde kaç kere diyor dövmeliyiz diyor.
Ha, arkadaşlar.
<laughs> Şiddete karşıyız bu arada.
Şimdi şiddete karşıyız ama günde 3 öğünün altına inmeyelim. Çünkü biliyorsunuz ki bizim bir sürü sorumluluğumuz var evin içinde.
<laughs>
İşte çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaşık tarzında. Bu tip şeylerimiz olduğu için bunların ipini kaçırmamak amacıyla 3 dozun altına inmeyelim. 5'in üstüne çıkmayalım.
Sizi çok sevdik. Sanki içimizden birisiniz. Çok teşekkürler. Yani biz videoları çekerken arkadaşlar şu anda da olduğumuz gibiyiz. Videoları çekerken de olduğumuz gibiyiz. Asiye şey demişti yani demin. Siz niye başladınız? Nasıl içerik üretmeye başladınız? Nasıl fenomen olmaya başladınız demiştiniz. Biz neysek oyuz. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Evin içinde bir kamera olsa, bizi çekse gerçekten siz çok daha fazla eğlenirsiniz.
Ha evet, biz bu cümleyle bu arada başladık.
Aynen.
Biz dedik ki ya keşke bizim evimizde bir kamera olsa da bu hallerimizi çekse diye. Sonra biz dedik ki biz kendimiz çekelim o zaman. Aynen biz bu cümleyle başladık.
<laughs> Gökhan Reis hangi oyunları oynuyor? Valorant, LoL, PUBG Mobile, PUBG, Fortnite birçok oyun oynuyorum arkadaşlar. Yakında bir Discord grubumuz kurulacak. Oraya da hepinizi bekliyorum. Discord, Telegram, bütün takipçilerimizle orada konuşacağız. Fenomen olunca mesleğinize devam ettiniz mi? Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz fenomen henüz olmadık. Demin bundan bahsetmiştim. Ne kadar kazanıyorsunuz sorusunun cevabını da buradan verelim. Biz TikTok'tan veya YouTube'dan veya Instagram'dan şu anda hayatımızı sürdürebilecek bir para kazanmıyoruz. Zamanı gelince gerçekten çok ciddi meblağlar kazanırsak, bunu gerçekten mesleğimiz olarak görürsek mesleklerimizi bırakabiliriz. Ama şu anda bizim hayatımızı geçinmemizi sağlayan mesleklerimiz, işlerimiz olduğundan dolayı biz işlerimize devam ediyoruz. Hem işlerimize devam ediyoruz, hem buraya vakit ayırıyoruz, hem de ev hanımlığı yapıyoruz.
Hem de çoraplarımızı oraya buraya atıyoruz.
Aynen. Demişler bir de şey gelmişti. Gökhan Reis'in kaç tane çorabı var? Ayağımda şu anda tekrardan mavi çorap var.
<laughs> Bir sürü var. Ya Allah beni kahretmesin. Hepsini de ben aldım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Asiye ablanızın giydiği, taktığı, takıştırdığı güzellikle ilgili çok soru gelmiş. Asiye ablanız çok güzel. Abla çok güzelsin. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Asiye Gökhan Güler Instagram'ı takip edin arkadaşlar.
Hepsini Instagram'da paylaşıyorum. Kullandığım ürünler de uygun fiyatlı ürünler.
Öyle.
O yüzden bizi Asiye Gökhan Güler Instagram hesabından paylaşırsanız sizin için kullandığım bütün ürünleri, memnun kaldığım her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. İşinize yarayacak şeylerin de olduğundan eminim. O yüzden takip etmeyi unutmayın.
Ev vlogu çekin lütfen demişler. Evimiz birazcık yani güzel duruyor gerçekten. Evlenmeden önce evimize bir tadilat yaptık.
Ne kadar mütevazi bu arada, değil mi?
Hayır, biraz biraz güzel dedim ama çok güzel demedim aşkım. Yani yanlış anlaşılmasın diye gerçekten biraz güzel demek istedim. Yani arkadaşlar özür dilerim öyle bir şey yaptıysam. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Çok utandım şu anda ya.
Tamam, devam et.
<laughs> İzmir'e döndüğümüzde oradaki evimizin vlogunu çekeriz. Haberiniz olsun.
Evet.
Enerjiniz mükemmel, neye borçlusunuz?
Ben Gökhan'a borçluyum. Çünkü hiçbir şekilde dinlenmeme izin vermiyor.
<laughs> Alıştırıyorum.
Hep hareket halinde olmalıyım. Alışkınım hareket halinde, enerjik olmaya.
Açım.
Çünkü kendisi her zaman aç, susuz, bitkin bir halde olduğu için kendisi toparlamam gerekiyor. Bu hayat benim için bu kadar zor olur muydu bilmiyorum ama böyle işte.
<laughs> Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Sen neye borçlusun enerjini be?
Sana, senin güzelliğine, senin aşk dolu bakan gözlerine.
Ne demişler? At yalanı, seveyim inanını. O zaman
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Ne tür videolar istiyorsanız bunu yoruma mutlaka yazın. Bizim enerjimiz, bizim motivasyonumuz sizlersiniz. Bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
hoşçakalın.
Asiye, Gökhan.
Takip etmeyi de unutmayın ha. Ben öpeyim seni.
Öp beni. Ben de şunu yapayım. Görüşürüz.